Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. 3 Nisan 2022 duygu ve düşüncelerimde sizlerle beraberiz. Evet, Türkiye'de nokta nokta olmak serimiz devam ediyor. Dün sizlere Türkiye'de hayvan olmaktan bahsetmiştim. Çok zor hayvanlar için. Bugün ikinci zor olan kısım Türkiye'de çocuk olmaktan bahsedeceğim. Yani herkes çocukluğunu yaşadı ama şu anda, yani şu son 20 senedir herhalde Türkiye'de çocuk olmanın daha da zor olduğu, bakın hakikaten çok zor olduğu bir dönemdeyiz. Neden? Çünkü çocuğun da bir değeri yok. Çocuklara her türlü kötülük yapılıyor ya. Taciz deseniz, cinsel istismar deseniz, öldürme deseniz, kaçırma deseniz, organ ticareti deseniz, çocuk işçiliği deseniz hepsi yapılıyor. Yani bunlar mevcut. Çocukları dilendiriyorlar sokaklarda. Ama gözünüzün bebeği çocuklarınız en kötüsü, en kötüsü işte kursa veriyorsunuz. Hani bir sürü Kur'an kursunda, vakıf kurslarında, yurtlarda, şurada burada başlarına neler geliyor biliyorsunuz. Ve bunlar hep yayınlanıyor yani. Ve üzücü bir şey ki bunları hani dindar, dini bütün insanlar yapıyorlar. Görüntüde onu gösteriyor ve medyada fazla bunlara rastlamıyorsunuz. Hemen örtbas ediliyor yani. Olabilir. Tabii bir vaka yüzünden bütün kurumları suçlamamak gerekiyor ama çocuk hakları, yani inanın bana Türkiye'de çocuk hakları, çocukların değeri diye bir şey yok ki aslında çocuklar bizim geleceğimiz. Yani en çok dikkat edilmesi, her türlü önlemle korunması gereken çocuklarımız. Her şeyden korumamız gerekiyor. Yani çocukların olmadığını düşünün, olmadığını bir ülke düşünün, geleceği yok demektir o ülkenin yani. Dışarıdan çocuk ithal ederek ülkenin geleceğini kurtaramazsınız. Ama çocuklar, dayak yiyen çocuklar, ezilen çocuklar, kullanılan çocuklar, öldürülen çocuklar. Ya hatırlayın, ben bunun konuşmalarını da yaptım ya. 2,5 yaşında, 4,5 yaşında, 5 yaşında, 6 yaşında, 10 yaşında kaç tane çocuk bu ülkede kaçırıldı, öldürüldü. Halen de oluyor. Çocuk nereye kadar çocuk? Kaç yaşına kadar çocuk? Çocuk kardeşim, çocuk geleceğimiz. Ama Türkiye'de çocuk olmak zor.
Bakamadığı için kadın çocuklarıyla beraber intihar ediyor. Bunu da yaşadık bu ülkede. Çocukları aç diye anne intihar ediyor. Bu ülkede çocuklar aç kalmamalı. Bu ülke o kadar bereketli topraklar üzerine kurulu ki bu ülkede çocuklar aç kalmamalı. Bu ülke çocuklarına sahip çıkmalı. Yani dünyada hiçbir ülke yoktur ki böyle, yani Afrika ülkeleri vardır tabii, çocuklar sokakta ölüyor. Hani onu defalarca gördük. Yani başında akbaba çocuğun ölmesini bekliyordu. Böyle klasik fotoğraflar, videolar var. Ama bu Türkiye'de olmayacak bir şey. Olmaması gereken bir şey. Okulda, öğrenim hayatında hayata başlamalı, hayatı öğrenmeli ve memleketine faydalı bir birey olmalı bu çocuklar. Ama bazıları okula bile gidemeden, bazıları okul çağlarında neler yaşıyorlar? Hiçbir çocuğun yaşamaması gereken şeyleri yaşıyorlar. Şiddet görüyorlar, şiddete tanıklık ediyorlar. Anne baba kavgası görüyorlar. Bir de şu var, yani daha önce de bahsettiğim bir mevzu. Evlilik kurtarmak için çocuk yapılıyor ve o çocuğun hayatı karartılıyor. Kendi mutluluğunuz veya kendi refahınız için bir çocuk yapıyorsunuz ve onun hayatını karartıyorsunuz. Olacak iş mi bu? Çocukları kimse düşünmüyor. Anne babalar bile yeterince düşünmüyor belki de. Devlet mi? Devlet vatandaşını doğru düz düşünmüyor zaten. Türkiye'den bahsediyorum. Vatandaşı düşünmezken çocukları mı düşünecek? Ya işte Kur'an kursunda kız çocuklarının üzerine kapıyı kilitlemişlerdi, yanarak öldüler. Kız yurduydu galiba, Kur'an kursu demeyelim de yatılı Kur'an öğretilen bir yer miydi? Öyle bir yerdi. Geceliğin kapı üzerlerine kilitlendiği için yanarak öldüler. En kötü ölümlerden bir tanesi. Çocuğu kaçırıyorlar. Öldürüyorlar. Akrabası falan çıkıyor, komşusu çıkıyor. Nasıl sapık zihniyetler varsa. Yani bu ülkede çocuk olmak hakikaten zor. Akıllara zarar bir durum. Ya çocuk ya, çocuk ya. Defalarca konuşmalarda bu bahsettim. Çocuk ya, bir çocuk ya. Bir can ya. Daha adam bile olamamış, bir kadın bile olamamış. Daha çocuk. Ama değeri yok. Değeri yok. Türkiye'de üç şey olmayacaksın. Hayvan, çocuk, kadın. Olmayacaksın.
Çocuktur anlamaz. Anlamaz. Çocuklar anlamaz. O kadar iyi anlarlar ki. 100 tane çocuğu alın. Her birinin lisanı, dini, ırkı farklı olsun. Bir odaya doldurun. Yarım saat sonra bir bakarsınız birbirleriyle kaynaşmışlar, oynuyorlar. Hadi 100 taneyi bulamadınız, 10 tane çocuğu alın odaya koyun. 10 tane adamı koysanız bir odaya kavga ederler belki. Ama 10 tane çocuk kavga etmez, birbirleriyle oynamaya başlarlar. Çocuklar ya, onların o saf sevgisini hissedebiliyor musunuz? İnsan olan hisseder. Ama ne yazık ki başlarına her şey geliyor ya. Çocuklar kaçırılıyor. Organları için, sahipsiz oldukları için. Çocuklar dilendiriliyor sokakta ya. Yalın ayak dilendiriliyor. Veya bir kadının kucağında duygu sömürüsü yapmak için kullanılıyor, araç olarak kullanılıyor. Annesi midir, değil midir bilemezsin. Kaçırılmış bir çocuk mu? Evlat edinilmiş bir çocuk mu? Gerçek çocuk mu? Bilmiyorsun. Para için kullanıyor. 3 lira, 5 lira. Tabii iyi bir para kazanıyor dilenciler de çocukları alet ediyorlar. Çocukları her şeye alet ediyorlar. Üzücü değil mi? Ama hayatın gerçekleri, Türkiye'nin gerçekleri. Devletin bütün çocuklara sahip çıkması lazım. Bütün çocukların 18 yaşına kadar, yani ergenliğe gelene kadar, reşit bir vatandaş olana kadar devlet garantisinde ve korumasında olması lazım. Bir ara öyle bir şey çıkarmışlardı. Bütün çocukların 18 yaşına kadar bütün sağlık giderleri devlet tarafından karşılanacak. Ama bakıyorsunuz çocuk kanser hastası veya bir başka şey hastası, ailesi yardım toplamaya çalışıyor. Nerede bu devlet? Hani yardımcı olacaklardı? Hani bütün çocukların sağlığı garanti altındaydı? Hikaye. Söylemek kolay. Herkes söyler. Yapmak ayinesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. Eskilerin söylediği gibi. <sighs> İstekler ve gerçekler, arzular ve gerçekler, gerçekleşenler ve o gerçekleşmeyenler, umut edilenler hep farklı. Sonuç, Türkiye'de çocuk olmak inanın çok zor. Yarın mı? Bir aksilik olmazsa Türkiye'de kadın olmaktan bahsedeceğiz. 3 şey olmayacaksın Türkiye'de: hayvan, çocuk, kadın. Hiçbirinin kıymeti yok. Neyi hak ediyorsanız onu yaşamaya devam edin. Yaşıyorsunuz zaten.